Geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen geleneksel Atatürk Yol Koşusu'nda örnek bir davranış sergileyen 7. sınıf öğrencisi Duygu Ataş'a Fair Play plaketi verildi.
Gençler, kitaplarınızı, hediyelerinizi verelim. Seni de tebrik ediyoruz.
Bodrum'da 9 Ocak tarihinde düzenlenen Atatürk Yol Koşusu'nda yaşanan örnek bir olay dikkatlerden kaçmadı. Yıldız Kızlar'da 2500 metre kategorisinde bitiş çizgisine 50 metre kala Merkez Turgut Reis Ortaokulu'ndan Yasemin Duygu Ünal nefessiz kaldı. Aynı kategoride yarışan ve bunu gören Konacık Cahit Özvezneci Ortaokulu'ndan Duygu Ataş, rakibine destek olarak rakibinin kendisini toparlayıp yarışa devam etmesini sağladı. Aldığı destekle koşuya devam eden Ünal, rakibi Ataş'ı ufak bir farkla geçti.
Gösterdiği fair play sebebiyle bizim tarafımızdan ödüllendirilmesi uygun görüldü.
Yaşanan bu örnek davranışın ardından İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü devreye girerek Duygu Ataş'a Fair Play ödülü verilmesine karar verdi. Bugün öğlen saatlerinde kaymakamlık makamında bir araya gelen Duygu Ataş ve Yasemin Duygu Ünal isimli öğrenciler Kaymakam Doktor Mehmet Gödekmerdan tarafından ödüllendirildiler. Duygu Ataş'a plaketini veren Kaymakam Gödekmerdan şunları söyledi.
27 Aralık'ta biliyorsunuz her yıl Atatürk 40 koşumuz yapılıyor. Ama bu yıl 27 Aralık'ta hava muhalefeti dolayısıyla erteledik. Yeni yapıldı. Burada Duygu Ataş çocuğumuz gösterdiği fair play sebebiyle bizim tarafımızdan ödüllendirilmesi uygun görüldü. Gerçekten yaptığı çok güzel bir hareketti. Bütün sportmenliğe, bütün sporculara örnek olacak bir hareketti. Bundan dolayı biz kızımızı ödüllendirmek istedik. Çok teşekkür ediyorum. Bu şekildeki sportmenliğinin, centilmenliğinin devamını diliyorum.
Ödül törenine katılan İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özcan da Duygu Ataş'a spor kıyafeti hediye etti.
Tebrik ediyorum. Sportmanlar, sportmen, spor yaparken giydiği için sana hediye ediyorum.
Ödül almasına neden olan olayı anlatan Duygu Ataş şöyle konuştu.
Dizi biraz yaralanmıştı. Ben de yardım etmek istedim. Benim yerimde olan herkes öyle yapardı. Ben de yaptım.
Koşuda zor anlar yaşayan Yasemin Duygu Ünal ise onu tanıdığım için mutluyum. Bu koşu sayesinde bir arkadaşım daha oldu diyerek duygularını ifade etti.
Arkadaşımı tanıdığım için mutluyum. Bu koşu sayesinde bir arkadaşım daha oldu. Yani
Daha önce birbirinizi tanıyor muydunuz?
ya çok önceden bir kere konuşmuştuk. Ya onun dışında tanımıyorduk.
Peki şimdi bundan sonra sık sık görüşeceksiniz, değil mi?
Evet, sık sık görüşürüz.